Selam arkadaşlar, ben Alper. Kardeşim Enis'le beraber pubg Mobile oynuyoruz. İyi seyirler.
Atlamayı bana mı vermiş ya?
Bakayım. Takımı ben kurdum, o nasıl oluyor ya? <laughs> Fark etmez.
Bir dakika ya.
Nereye atlayalım? Rozhok mu atlayalım? School'a gelen çok oluyor.
Evet orası karışıyor.
Pochinki de karışacak haliyle. Sen telefondan oynadığın için senin için sıkıntı olur biraz.
Sen atlayacaksın ya.
Şey yapalım.
Sen atlayacaksın galiba. Bana atla çıkmadı.
Ha, öyle mi? Tamam tamam, doğrudur. Rozhok'a falan atlayalım biz.
Tamam atla.
W ve ben emülatörden oynuyorum ya. Tam aşağı dikersen kendini çok hızlı iniyorsun. Biliyorsun değil mi? Bunda bir de W ve D'ye basıyorlar bilgisayarda.
Hmm. Sağdan aşağı.
Hızlı iniyorlar.
Anladım.
Şöyle göstereyim.
E yine yüksekten iniyor ya. Kilometre hızı iyi de.
Sen de benle bir mi inmiş oluyorsun şu anda, değil mi? Doğru. Paraşütü görüyor musun?
Evet. Ben de ayrıldım.
Yeni aldım paraşütü. Yeni çıktı kasadan.
Evet. Ben ayrıldım.
Gelen var mıydı bakmadım. Görmüyorum şu anda. Düşen oldu mu bilmiyorum.
Ben de
Hiç dikkat etmedim. Hemen silah, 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 silah. Abi ev bomboş ya.
Uzi buldum.
Hemen bir tane kask. Al şunu şimdilik. Şuna bak, ev bomboş. Şey ya, PUBG Mobile'da hep şikayetçi YouTuber'larda. Diğerleri şey. Lootları azaltmışlar çok. Hele dürbün bulmak işkence. Dur ben gelmişken burayı dolaşayım ya.
Hmm.
İnşallah birileri gelmez. Çanta da tamam. Yelek de tamam. Al o mermiyi de. Mermi al çocuğum. Çok ayrı düşmeyelim birbirimizden de. Sanki çok ayrıldık gibi geliyor bana.
Dur evden çıkayım ben şimdi doğru gelirim.
Tamam.
3-5 bir şeyler var onları alayım.
Yo, yukarı gelme, ben geleceğim oraya, dur. Hop, burada çatıda adam var. AFK olmuş.
Sen vur o zaman.
Oynaşıp duru. AFK değilmiş. Ama çatıda koşturuyor ne hikmet öyle. Bayılttım.
Çatıda oraya nasıl çıkmış? Oraya düşmüş herhalde.
Oraya düşmüş de şey. Arkadaşı nerede bilmiyorum. Ben buraya gireceğim önce. Silah falan var mı diye.
Topla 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 topla. Abi silah bulamadım ben. Sen buldun mu?
Uzi ile Thompson var bende.
Yok be, elimde Deagle'la dolaşıyorum ben.
Bir de burada bir silah daha var.
Sen misin bir yakında gezen sensin.
Üstü şey neydi bu? DP 28 var. 7.62.
AK-47 buldum bir dakika.
DP 28 kullanırsan var.
Kullanırım, gelirim. İşaretlesen orayı.
Muhtemelen savuruyor.
Seviye 2 kask buldum.
O evin içinde bak kapısını işaretledim.
Ha tamam. Bak her şeyi topluyorum arkadaş heyecandan. Sen abi silah sonradan mı ışınlandı oraya? Abi Hayvan 6 A4'müş bu ya. Ver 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 çocuğum ver. Yaşlılıktan. Gözler zor görüyor. TP'yi almam büyük bir ihtimal. Burada seviye 2 çanta var. Enis. Sen mi geldin?
Bende de seviye 2 var aynen.
Ha tamam o zaman. Bu adam garibim burada duruyormuş.
Birisi mi var? Sen mi ateş ettin?
Sen ateş. Tamam, yaralıydı adam. Ölmedi ki. Arkadaşı mı gel?
Hala ölmedi mi o?
Takım. Arkadaşı yakınlarda mıydı?
Yo düşürdün de ne kadar zaman oldu.
Yavrum takım ya. Takım olduğu zaman ölmüyor ya işte. Üstünde bir...
Yo diyorum bayağı oldu işte.
Ha ölmedi işte, ölmemiş. Gel aşağı gidelim o senin geldiğin yerine. Benim mermiye ihtiyacım var. Ha o DP'nin olduğu yerdeki mermiyi aldın mı sen?
Aldım yanındaki ben. Yo 7.62 var onda.
Ha tamam.
Almadım.
Neyse tamam boşver. 60 tane 7.62 var zaten bende. İdare eder o. Aynı binaya girme. Başka binaya gir. Bir şey bulamazsın ki.
Manyak mı? Sen yanındasın.
Ha pardon tamam.
Tava var mı?
Holo görüşme.
Burada tava var.
Ha tava mı?
Tava tava.
Tava yok. Bulunur gerçi dost. Geleyim gene hadi. Ama girmen gerekiyordu senin. Yavrum oynama benden. Al onu da. Sis bombası almıyor musun sen?
3 tane var.
Ha yeter. İyi burada M16 A4 varmış. Görmemişsin.
Evet. Gördüm almadım.
Ha öyle mi? Tamam. Mermileri aldım ben. Mermileri azdı zaten. Başka bir şey bırakmış mısın? Bırakmamışsın. Bayağı malzeme aldım buradan ben ya. Karşıdaki motoru adam zannettim.
Ben de.
Şöyle yok. Sen buraya girmişsin. DP burada mıydı sen dedim. Kırmızı binaya girdin değil mi sen buradaki?
Evet.
Tamam. Allah. Dövüşledin gittin binalara.
<laughs> Çok şey toplamıyor.
Ben de yok ki bir şey düzgün. <laughs> Nereye?
Yani
Hop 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 arkamda mı? Nerede o? Ben sana bir sır vereyim mi?
leştim değil.
Bunda M762 var.
Ne var onda silah?
Ben yanlışlıkla mı M16'yı aldım? M16 A4 diye mi bunu aldım ben?
M16 A4 o.
Hayır, şu an elimdeki <laughs> M16.
M16 A4 diye okudum ben onu.
Hayır hayır. Başka binadan aldım bunu. Şimdi nerede o? Nerede bulacağım ben bunu? M16'yı. Tek katlı bir binadaydı sanki o. Kırmızıda mıydı? Kırmızıdaydı sanki. Ah şaşkın Alper ah. Ne zaman düzeleceksin sen çocuğum ya? Olmayacaksın sen. Heh. Şöyle. Aa, pardon ya. Abi bana ne oluyor ya? Sen gel. Gelmiyor. Sen git. Sen git. Sen de git. Sen de git. Deagle sana ihtiyacım yok, git. Enis benim hatlar karıştı.
Ne arıyorsun?
M416'ydı o ya. Pardon. <laughs> Abi.
M416 şu adamdaki silah mı diyorsun?
Abi yok. M416. Kafa gitti benim. Ya işte saat kaç bakayım? Normal saat 3 olmuş. 12'yi geçeli bayağı almış. Lazlık zor abi ya. Laz olmak gerçekten zor. Tamam İzmir'de doğduk büyüdük de. Allah'ım.
Airdrop geçiyor.
Allah'ım Laz olmak zor ya. Karadeniz'de olan varsa kızmasın ha, biz de Karadenizliyiz.
Ha, kendimize diyoruz.
<laughs> Kendimize diyoruz herhalde Laz olmak zor diye niye diyorum ben? Sen nesin? Bir şey değilsin. Sen gel. Enis öyle yanımda gezme. Ben genelde panik olup vuruyorum ona göre. Bak bak nasıl koşturuyor bak benimle beraber bak. Kapacak itemlere bak. İtem değil item bu arada. <laughs>
İtem item.
Sen şu işaretini kaldırsana.
Ne tarafa gidiyoruz?
Gel böyle işte dolaşalım, bir düzgün bir şey yapmadık ki. Ben pek tatmin olmadım bu şeyden. Gel bakayım çocuğum. Heh, ben aradım bu. İlacım burada benim.
Sen git.
Ne ya? Bu çatı boş oluyor genelde.
M416.
Sen nereye çıktın ya?
Ben aşağıdayım. Bir yere çıkmadım.
Ha, yukarı çıktın zannettim. Ben çıkıyorum, kimse yok yukarıda.
Bir tane sniper bulursan haberim olsun. Alma çocuğum onu, yanlış bastım, alma. Başka ne var? Hiçbir şey yok vallahi bak. Neyim yok? Tabii ki enerji içeceği falan yok hiç. Ağrı kesici yok.
Ben bir tane gittim, enerji bitiyor. Kask yelek seviye 2.
Az önce bota ölüyordum ya. Bottu ha. Şey normal oyuncu değildi o.
Daha atışından belliydi.
Burada hemen mini var, alıyorum. Kar 98 falan olsa daha iyi olurdu ama. Siz gidin.
Seviye 2 çanta almıştık gerçi, sende de vardı.
Bak burada şey var. Bıraktım ben. Keleş bıraktım. 7.62 var bol miktarda.
Nerede?
Kullanıyorsan.
762 alabilirim ben.
Koydum, koydum işareti, koydu. Gel. Bol miktarda var. Koydu değil mi işareti? Evet.
O çok yerdeki işaret senin mi?
Hayır ya, bak mermi işareti var orada. Direkt 7.60, direkt 7.62.
Ha tamam, gördüm. Oradan ne zaman indi ya?
DP varmış. Heh, burada hele şükür bir tane ağrı kesici bulabildik ya. Onu da hemen yükletelim. Yanımız biraz gitmişti.
Benim çanta dolmuş ya.
Hadi ya. Bize 3. seviye çanta lazım.
Dur bakayım ne var burada gerek.
M416 var burada. Kullanıyorsan. Elinde ne var? Sen hiç sormadın ki ona. Devamlı o var bu var diyeyim de.
Dur dur.
O neydi çocuğum?
Benim,
Gelen var.
bende şey var. Yakında mı?
Karşıda. Böyle durup kaldığına göre. Lan ne oluyor? Oğlum. Oğlum bir dur. Allah'ım 300 tane mermi harcadım bir adama ya. Öldürdüm karşıda da.
Ölü. Çıktım geldim de öyle senin vuruşunu gördüm, ona koştum.
Bana dürbün lazım. Hadi o adama bakalım ne varmış, neyi varmış. Böyle kuru kuru mu geziyormuş.
Ben ne dürbün yok.
Çap, yan yüzüyorum nasıl? Tarihte ilk. Bak.
<laughs> Arkaya bak, ben de aynı izliyorum.
Bak. <laughs> Neredesin?
<laughs> Ben bak.
<laughs>
Deneyeceğim bunu.
Ben de gidince ben de diyeceğim.
Gerçekte de.
Oğlum Enis. La o kamalım. Hele şükür.
Seni oyaladım.
Ne var bunda?
Mutant var.
Mini al mini. Keskin nişancı. Az önce onunla vurdum ben.
Mermiyi nasıl kaptım diyordum. O da kaptı. Kaç mermin var?
Kaç o mininin mermisi? 556 mı?
Hayır ya şey. Ha 556 kaç tane var?
20.
Al. 98 tane attım buraya. O kadara gerek yok da o biraz seri atıyor ya, iş görür.
18'ini bıraktı zaten.
Biz neredeyiz? Bizim şuralara falan gitmemiz gerekiyor. İşaretleri kaldır ya. Ben nereye işaretledim? Nereye gidiyorum? Bu tarafa. Atıl kurt.
Bir daha mı yüzeceğiz?
Evet, yan yüzeceğiz yine. Olmadı ters yüzeceğim ben. Ha şöyle.
Sen geri <laughs> geri geri.
Demin Allah Allah. Dur ters yüzeyim dur hadi. Oh be. Dünya varmış.
<laughs>
Bana 3x 4x ne olursa bu şeye. Sniper'a. Mini 14'e.
Bakacağız evlere.
Benim oğlanın sesi inşallah gelmiyordur. İçeride yaratık sesi yapıyor şu anda. Falan. Bayağı da bağırıyor. Gür çıkıyor sesi.
Ben duymadım.
Burada ne varmış? M16 geç. Ha, gel 556 var burada yine. Neredesin sen? Nereye gittin öyle? Görüyor musun?
Sargı bezi var burada.
Benim olduğum yere gir buraya.
Gördüm. Görüyorum.
Ben ne aldım? Yanlış da fazladan bir şey aldım sanki. Yok bir şey almamışım. Ha almışım. Dur. Bu bana lazım değil ki sana lazım. 7.62 değil mi? Bende var mı? Tabanca at. Tabi onu alınca almışız.
Tamam ya 100, 120 tane oldu. Yetmez mi?
Yeter yeter.
Miniye.
Yeter yeter. Mini yeter. Mini. Minik mini. Burada bir şey yok. Aldım Red Dot'ı. Tam Red Dot gerekiyorsa al diyecektim.
Bir şey değiş bir şey değiştir.
Red Dot aldım.
Ha, düştü.
Sis var. Ağrı kesici var. Tava kıçımızda var.
<laughs>
Öyle kıçı kolluyor. Geçen videoda öyle ting diye bir ses geldi.
Evet. Peki var.
Mermi sesi atış sesi duymadım. Direkt merminin sesi tavadan. Enis maceraya hazır mısın? Okula gidiyoruz.
Hazırım. Sağdan airdrop geliyor.
Atacak mı? Şş, çok dikkatli bak.
Hiç göremiyorum nerede.
Ben de göremiyorum da bakıyorum.
Havalara bak.
Hayır hayır drop'a değil, karşıya okula.
Yani zaten okul bitmiştir ya.
Ya inen olmadıysa bir şeyler buluruz.
7 kişi kalmış.
İnen varsa da halen oyalanıyordur. Güme gitmeyelim. Solda siteler var biliyorsun, konutlar. Orada da vardır mutlaka birileri.
Ben hemen şuradan daldım.
Ben hızlı koşmayı bırakmışım, geride kaldım yani.
Hadi ya.
Geliyorum şimdi.
Bize bir şeyler bıraktılarsa alırız ya, dürbün falan. Hepsini toplayacak halleri yok ya. 4 tane dürbün, 4'ünü de alacaklar mı? Bu ne? Nesin sen? Bir şey değilsin, askı. Ben biraz basket oynayıp çıkacağım.
Ben de sınıfa girdim.
2 seviye. Sen al şarjörü. Şu yukarı çıkarız bakarız şimdi de. İkinci seviye kask var burada. Kaskın kaç?
2.
Tamam.
Burada da var 2.
Tamam.
Çantada 2.
Tamam, bir tane şey buldum. Abi bizim dipçik mipçik her şey tamam. 3x'i takayım şuna. Kolay at gitsin. İhtiyacım yok. İyi, güzel oldu dürbün bulmam. Hiç yoktan iyidir. Hop. Kompansatör var. Kompansatör takayım ya da hadi.
Çatıdayım ben de, bir şey yok ya.
Benim mermim bayağı oldu, bana yeter bunlar herhalde. Sağa sola çok sıkıyorum ya ben. Sen nesin, bir şey değilsin. Kompansatör var burada. Silahında takılı değilse.
Takılı benim her şey. Çatıda da vardı şimdi.
İşaretledim. Kompansatör biliyorsun daha stabil atış yapıyor. Yapmanı sağlıyor.
Evet.
AK-47 geç. İşaretledim, görürsün.
4x dürbün de var.
4x dürbün alsana yerin varsa.
Aldım.
Al bana ver çünkü şey...
Silah taktı zaten.
Ha pardon. Tamam doğru.
M4.
Yo tamam. Ben unuttum, sende de silah var ya. Ben 3x var, o beni idare eder. Sen nesin? Pompalı. Baya bir leş var burada. Hayır ya, sen niye çantayı açmıyorsun sandıkları? Buraya atlayan takımlar olmuş. Şehit olmuşlar.
Alan, alan daralıyor.
Tamam. Gidelim hemen, gel, yakın zaten alan. Şuradan çıkalım. Binalara doğru gidiyoruz ama çok dikkat. Aşağıda koşturan var diyordum. Değilmiş. Araba var, gel. Hemen atla.
Mindim.
Mindiysen gidelim. <laughs> Sanki bir araç sesi daha aldım ben. Gayipten mi geliyor bilmiyorum.
Evlerde,
Drop at.
evlerde bir hareketlenme göremedim.
Drop attı bak. Red zone var. Mitrain'i izledin mi? Araçta giderken hemen yan koltuğa geçiyor, adamları öldürüyor. İzledin mi o videosunu?
Hmm. <laughs> Manyak.
Ya manyak herif ya. <laughs>
Devam et bakalım. Belki biriyle karşılaşırız.
İşte şey, drop'un altındayız şu anda da. Drop'a gelenler olacak. Sağa sola iyi kes. Şurada buggy var. Buggy senin işine gelmez ama sen arkada boşta olacaksın.
Boş araba var.
Ya da birer araba yapacağız.
Nerede drop?
Drop burada. Da çok dikkat ama. Hadi. MX149 alacak mısın sen?
Onu alayım ya.
Mermin var mı yeterli? Vardır ama ya, al.
Var.
Acele et.
E, ha, dürbün yok bunda.
Gelen var, çabuk.
Biri var.
Çabuk bin, çabuk bin.
Nerede o? Gazda.
Geçti geçti.
Gazda arkamızda.
Arkamızdaysa şişleriz. Hemen.
İndi bindi yapalım şurada.
Ha, neredeler?
Ya, atış arkamızdandı.
Ha öyle diyorum. <laughs> Ben de gördüm zannettim adamı. Ben şeyi de takmışım. Gerçi otomatik takıyor da. Ha, karşıda adam. Değil mi? Evet.
Yön.
Karşıda koşuyor. N65. Ağacın iki kişiler. Biri düştü. Düşeni bitireyim diyorum. Göremediler ki.
Göremiyorum. Tepedeler mi?
Tepedeler, tam tepede. Abi ben de gözden kaçırdım, iyi mi? Hadi ama.
Vallahi göremiyorum.
Yok, aldım ama orada şey var. Bir kişi daha var orada. Arabayla gitmeyelim, boş ver gel. Zaten aşağıda buggy var, onu alırız. Ama çok dikkat et. Hemen tepede adam. Sağlı sollu gidelim bak böyle. Sen sağdan git, ben buradan soldan. Eğer ben ikinciyi de almadım. Leş sayısına bakmamıştım ben öncesinde. Belki de ikinciyi vurdum, ikisi birden öldü. Çok az görünüyordu çünkü. Yakınımda mısın?
Sağdayım.
Tamam. Gök gürlemeseydi iyiydi. Korktum.
Ben şimşek. Bomba attı zannettim.
Burada buggy var. Burada bir leş var. İki leş var. Gel tamam. Kaldırmaya çalışırken vur.
Ölmüş işte.
Lan alma onu. Bak oğlum. Yanlış yapıyor ya. Ne atacağım ben buradan? Şunu at.
Ağrı kesici.
Buggy ile gelip tepeden bizi kes.
Tıp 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 tıp. Bırak. 6 tane sisi ne yapacaksın ya? Tamam.
9 kişi kaldık.
Hadi gidelim. Gel buggy'ye. Ya da bir dakika haritaya bakalım ya. Neredeyiz biz? Ya tamam yakınmışız ya. Hiç haritaya da bakmıyorum. İşaretin varsa kaldır işaretini diyeceğim ama.
Alanın içindeyiz. Şu an alan, bir daha alan küçüldü.
Alandayız, alandayız.
Yo benim işaretim ya. Aynen benim işaretim. Niye işaret verdi o? Haritayı kapatırken bastım herhalde. <laughs>
Gitme gitme öyle aşağılara inme gel. Benim yakınımda dur.
İşte işaretime doğru gidiyordum. Alan daraldı diye.
Ya bizim bir kulübe mulübe bir şeylere girmemiz gerekiyor normalde de. Gel şöyle evler var. Belki adam vardır orada. Ben diyorum ha bir tane dur bakayım. Yanlış mı gördüm? Evet iki kişi var gel. E140'ta araba değiştirdiler. O da ona biniyor. Birine bayağı vurdum ben. Ağaç arkası yaptı. Dikkat et.
Arabam patladı.
Patladı, arabayı patlatıyorlar da niye patlatıyor arabayı onu anlamadım. Allah'ım.
Vurdum.
Çok az görüyorum adamı, vuramadım.
Hadi.
İşi uyandılar. Aşağıdan vurabileceğim mi? Yok. Ha arabayı, öbür arabayı patlat.
Soldaki arabayı patlat.
Çabuk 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 çabuk.
Soldaki arabayı patlat.
Lan.
Kaçtılar ya.
Durdular. 4x'im yok ki maalesef. 3x'de de çok iyi görünmüyor.
Araba yanıyor. Araba yanıyor. Araba yanıyor.
Tamam vuruyorum. Vur sen de.
Vurdum patladı o. Patlayacak yani.
Onlar uzaklaştı mı ağacın arkasına? Göremiyoruz.
Ama yukarı yukarı çıktım ama bilmiyorum.
Patladı. Ama ölen yok tabi. Demek ki kimseye bir şey olmadı. Gel. Tüh ya. Arkadaş işte dürbün maalesef.
Yön değiştirelim. Ben de birine vurdum da öldürmedi.
Şurada bir adam var. Sanki. Gel, evden mi ateş ediyorlar?
Sağdan sıkıyorlar hani.
Şurada adam var. Aldım. Doldur. Gel, bir tane daha adam var orada. Soldakilere dikkat et. Koşarak gelecek onlar büyük bir ihtimal.
Çok uzakta onlar.
Buradakini görebiliyoruz mu?
Bomba attı. Sen mi attın onu?
Bomba atıyor. Ben atmadım. Soldakileri görebiliyor musun?
Hayır.
Araç yanıyor orada bir tane görüyorum da şey adamları göremiyorum. Enis bu binadalar. Ama sana bir sır vereyim mi? Gel, mecbur gelecek.
Gördüm. Sağdan çıktı.
Hani?
Sağdan çıktı. İki sefer vurdum kaçtı. İki grup var.
Evet birini aldım.
Aa,
Duvarın arkasında. Hadi pikle oradan. Mecbur çıkacaklar. Şey geliyor. Gaz geliyor.
sis attı.
Gaz bizim arkamızda çıkacak. Adam sağda, solda solda.
Sola çıktı.
Onlar mecbur çıkacak. Gel Enis, bu gaz çok vurur. Gel. Ağaca saklanalım gel. Çabuk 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 çabuk.
Boş.
Drop geldi buraya. <laughs> Seviye 3.
Evet.
Git seviye 3'leri al oradan diyeceğim ama bir gelen var mı bir bakalım öyle. Enis buggy durmuş burada. Yoksa şey mi? Park halinde miydi öyle? Git hemen seviye 3'leri al çabuk. Gelen ha bu çalışıyor. Bu bir yukarı çıkmış bunlar gelenler. Bizim değil, biz binmedik değil mi buna?
M762 var. Hayır.
Tamam çıkalım hadi gel. Dikkat et buraları. Motor çalışıyor baksana.
Ben ne tarafa koşuyorum ya?
Çok dikkat. Yakın ol bana da çok da yakın olma. Evet geldi adam. Neredesin? Geliyor musun? Şu ağacın arkasında adam.
Arkandayım. Ağacın arkasında.
Hadi be, kendim kaşındım. Vallahi kendim kaşındım.
Ben niye öne çıktın ki ya? Nereden vurdu o?
İşte. Ben sana doğru ağacın arkasında, şu buggy'nin ilerisindeki ağacın arkasında.
Sen bu tarafa doğru sürün.
Geliyorum geliyorum. Ama şey görmemiz lazım. Adam çıkıyor mu çıkmıyor mu? Çabuk çabuk kaldır hızlı.
Geliyor soldan. Hadi. Şüpheli geliyor. Hadi.
Adam geliyor ha, buggy'nin arkasında.
Gördüm.
Ben can basıyorum. Geldi geldi çabuk.
Tarafa çıkatın yapıyorsun.
Hadi be. Bitir şunu, bitir bitir.
Bitiremedim.
Ah olsun tamam güzeldi boş ver.
Sisi değiştiremedim ya. Sis atıp yanıltacaktım, yanımıza gelmiş.
Üçüncü olmuşuz olsun olsun güzel boş ver.
Yok kalmış işte.
Ya benim zaten birinci <laughs> olmam zor, panik görüyorsun, panik oluyorum ben çabuk. <laughs> Ama
Hayır sisi tam sise bastım, adam geldi.
<laughs> olsun. Ama bu durumlarda sis atmayacaksın, haberin olsun.
<laughs>
Sis atma. Bir şey olmaz ki, adam gelecek de arayacak sisin içini, öldürecek zaten bizi.
Hayır bize atmayacaktım, dışarıya atacaktım.
He.
Dışarıya attım zaten. Dışarıya attım, atarken gördü beni, elimi gördü.
<laughs> Olsun. Kaç leşin var senin?
<laughs> Bir mi neydi galiba, bakmadım.
7 leşin var. 13 destek yapmışım. Sen destek öyle yazıyor.
Kalabalık bir yere atlayalım ya.
Tamam. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bu videonun da sonuna gelelim. Görüşmek üzere.